Yaşadığınız olayı anlatabilir misiniz?
Teşekkürler. Dün Küçükçekmece'de böyle bir olay yaşandı. Küçük bir kıza tecavüz edildi, katledildi küçük bir kız. 5 yaşındaydı daha. Bugün de aynı şekilde sabah saatlerinde işime giderken, yolda yürürken cinsel organını çıkarmış bir adamla karşılaştım. Ben hızlandıkça arkamdan geldi. Suriyeli olduğu tespit edildi.
Evet.
Gereğinin yapılmasını istiyorum artık.
Peki ne yaşadınız o an? Videoya da kaydettiniz şahsı.
Evet. Bağıramadım, arkamda kimse yoktu, etrafıma baktım, hiçbir insan yoktu. Küçük bir çocuk vardı sadece etrafta. Düşündüm, bağırsam ya üzerime saldırırsa, bıçağı varsa diye düşündüm ama video çekim sonrası yani yapılır diye düşündüm. Çözüm yapılır. Video çektim, fotoğraflarını çektim, karakola geldim, şikayette bulundum şimdi de.
Evet.
Gerekenin yapılmasını bakalım artık.
Korkunuz devam ediyor mu bu arada?
Tabii, korkuyorum şu anda.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.